Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Hıdrellez. 6 Mayıs tarihi her yıl Anadolu'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da, Azerbaycan'da Hıdrellez olarak kutlanmaktadır. Hıdrellez kültürü aslında İslam dininde ne de Türklerin kültüründe olan bir şey değildir. Daha çok Anadolu'da Hristiyanlık öncesi ve Hristiyanlık dönemindeki bir gelenektir. Hızır'la İlyas peygamberin buluşmasını anlatan bir gündür. Baktığımızda günümüzde kullanılan Gregorian denilen, yani miladi takvime göre 6 Mayıs ama eski Julian takvimi dediğimiz Roma dönemi takvimine göre ve Türklerin kullandığı Rumi takvime göre ise 23 Nisan'da bu kutlanıyor. Bizim 21 Mart'taki Bahar Bayramı gibi Hristiyanlar ya da Anadolu'da yaşayan eski çok tanrılı dine inanan insanlar bu günü Bahar Bayramı olarak belirlemiş. Özellikle Orta Anadolu'da bugün son kez kırağı dediğimiz don düşerek baharın tamamen başladığı anlamına geliyor. Bu nedenle de baharın gelmesi, bereket artması nedeniyle 6 Mayıs'ta Hıdrellez etkinlikleri kutlanıyor. Anadolu'da daha önce böyle bir kültürün olmaması düşünülemez. Çünkü Türklerde daha önce böyle bir kültür yoktu. Ne Orta Asya'da ne de Müslüman olduktan sonra herhangi bir bölgede böyle bir kültürel kutlama görmüyoruz. Biz genelde 21 Mart Bahar Bayramı'nı görüyoruz ama Anadolu'da çok eski dönemlere kadar bugünün uzadığını görüyoruz. Ta Hititlerden günümüze kadar gelen bir gelenek olduğunu tahmin ediyoruz biz Hıdrellez için. Mayıs 6'sı da denmektedir. Türklerin Anadolu'ya geldiğinden sonra bu kültüre uyum sağlamış ve bunu kutlamaya başlamışlardır. İçinde bulunduğumuz bu 6 Mayıs gününün gecesi de gece 0 dereceye kadar düşecek. Son bitkiler için, son kırağı dediğimiz Orta Anadolu bölgesi için son kırağı düşümü bu gece yaşanacak ve bundan sonra artık yaz günlerine giriyoruz. Ta ki Kasım ayına kadar Hızır Günleri ismiyle adlandırılıyor. Bundan sonra bereket ve bolluğun simgesi olan Hızır Günleri başladığını görüyoruz. Bugün de Anadolu'da şu an hala geleneklerde ateş yakılır, gül dibine bazı şeyler gömülür, dilek dilenir. Bu tür batıl inançlar Hristiyanlıktan özellikle geçmiştir. Hristiyanlıklarda ise bugün yine kutlanıyor. Azizler Günü olarak da farklı isimlerde de kutlanmakta, benzer gelenek onlarda da sürmektedir.
Bu dini ya da herhangi bir kültürü açısından Türklerin tarihinde veya şeyinde olan, inancında olan bir gün değildir. Daha çok yerel, özellikle Anadolu bağlamında görülen bir bahar bayramıdır. Mayıs 6'sı Hıdrellez, Hıdırlık gibi isimleri çok kullanılır. Çorum'da da yine Hıdırlık ismi de bu gelenekten gelen bir isim olduğunu biliyoruz. Her yıl Çorum'da, Yozgat'ta, Kayseri'de, İç Anadolu bölgesinde özellikle bu bayram kutlandığını biliyoruz.